Selamünaleyküm. Mithat. Ne ettiniz oğlum? Ablan nasıl oldu?
İyi Cumali emmi, daha iyi. Sabah konuştuk hemşireyle.
İyi iyi. Aman Allah iyi etsin. Allah tüm hastalara şifa versin. Hadi kolay gelsin sana.
Sağ ol.
Abla nasıl?
İyi.
O kadar mı?
İyi dedik ya işte.
Günaydın. Cumali Usta. Vallahi sana da yazık ya. Her sabah geliyorsun erkenden böyle dükkanı açıyorsun. Emekli ol artık ya.
Sana ne?
Alpay.
Oğlum selam vermek sana yasak, bana değil. Tamam. İçeri geç, bir şey konuşacağım seninle. Akşam neydi ya öyle havalar? Hı? Yok Melek'i merak etmiş de. Melek iyileşince Halil'e yuva kuracakmış da. Sana ne ya bütün bunlardan? Sen vermiş olduğun sözleri unutmuş olabilirsin. Benim de elimi kolumu bağladın. Ama böyle karımın yanında damarıma basa basa konuşmak olmuyor. Yakışmıyor.
Bundan sonra böyle albayım. Sevgiye saygı duyanın yanında olacağım. Çay söyle.
Mahmut gideyim mi?
Ha, çıkayım ben hala.
Beyhan! Bebeler için hazırladığımız çantayı getirsene kızım. Ben de geleydim ha oğlum.
Hiç gerek yok hala, almıyorlar zaten içeri. Problem çıkarıyorlar. Çıkışına gelirsin Allah'ın izniyle.
Ha bakalım Mahmut.
Sağ ol Beyhan abla.
Bebelerin zıbını her şey içinde.
Sağ ol Beyhan abla.
Hayırlısı olsun.
Kadriye de hazırlamış bizim bebelere. Bir dünya böyle kıyafet, bir sandık dolusu var içeride.
Ne güzel işte.
Giyebiliciler mi bakalım hala?
Oğlum o ne biçim laf?
Vallahi bilmiyorum hala ya, doktor bebelerin birinde sıkıntı var dedi. Kadriye de bunlar eskisi gibi hareket etmiyor Mahmut diye.
Oğlum, doktorları başında. Kötü bir şey olsa söylerler.
Bu kıyafetleri Kadriye bebelerimize giydiremezse hala mahvolur. Kafaya bozar yemin olsun Kadriye.
Mahmut, yüzüme bak. Bak bana. Neye bakarsan o büyür. Umuda bakarsan umut, korkuya bakarsan korku. Biz yüreğimizi temiz, amelimizi hayırlı tutacağız. Gerisi Mevla'nın işi. Sen yüreğini karartma.
Sağ olasın hala. Hadi ben çıkayım hala.
Meleğe de Kadriye'ye de çok selam söyle.
Aleykümselam hala. Hadi selametle olsun. Bir gelsene ben de Defne sen. Gel hele gel.
Dayım ne oldu?
Defne, bu düven meselesi Kadriye yengen için çok kıymetli. Ben razı değildim fazla ama. Ya hastanede melül melül böyle gözümün içine bir bakışı var. Ben de sinir neyim, hiçbir şey kalmadı. Ben de bundan böyle razıyım. Ne gerekirse de yapmaya hazırım. Benim senden istediğim, ha madem bir yola çıktınız, destek ol. Bak, o düvenin işleri eksik kaldı. Mithat dayına da konuş. Eksiği, gediği neyi varsa tamamlayın da. Yengen hastaneden çıktıktan sonra şöyle hazır görsün de bir yüzü gülsün ya.
Dayı ben Mithat dayıma söylerim tabii ama ben ilgilenebilir miyim bilmiyorum.
Ya sen de haklısın, senin de kafan allak bullak ama. Ya sen gel dinle beni. Bak hem kafan dağılır böyle şeylerle ilgilenirsen. Bak Kadriye yengen sana çok güvendi. Zaten tek başına olaydı beceremezdi kendisi. Sen varsın diye çıktı bu yola. Sen bana bakma, ben de destek olacağım diye köstek olduk kıza. Abi başına kendi kendine bir şeylerle uğraşırken hastaneye gittik kızı. Kendime de çok kızıyım. Ya sen hele gel bir yardım et bize. Gözünü seveyim senin.